Bu okulumuzun Erzincan'a, üniversite camiasına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Burada inanıyorum ki Erzincan'ımıza yakışır bir şekilde öğrencilerimiz çok nezih bir ortamda güzel bir eğitim dönemine girmiş olacaklar.
Sayın Başbakanımızın yukarıda hitaplarında belirttiği üzere insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla yürüyen bir milletin evlatlarıyız. O millete yaraşır evlatları yetiştirmek de atanmış değil, adanmış bir eğitim, öğretim kadrosundan geçiyor. Biz inanıyoruz ki Erzincan'ımızda bunu başarıyoruz. Sayın Başbakanımızın himayelerinde ve riyasetlerinde Türkiye ortalaması %75 olan ana sınıfı devamı 5 yaşın %97.44'lerdeyiz. 3 ile 5 yaş arası Türkiye ortalaması %43 iken bizler %61'deyiz. Bu Erzincan'ımızın baştan ayağa çok modern donanımlı okullara kavuşturulmasıyla Bismillah diyerek başlanıldı. Himayelerinizde başlandı Sayın Başbakanım ve yine çok kıymetli hanımefendinin himayelerinde bundan önce de yürütülen 81 ile 81 anaokulu ve okul projesinde de milletimize, ülkemize ve geleceğimize ne katkı koyduğumuzu hep beraber müşahede ettik. Ben ilimiz adına canı gönülden şükranlarımı arz ediyorum Sayın Başbakanım, zatı ve hanımefendiye. Hava soğuk, uzatmayacağım ama bir şeyi demeden geçmeyeceğim. İş adamımızın babası Kaya Çakır Beyefendi, Allah gani gani rahmet etsin. Vefatında Refahiye'de hep beraber bulunduk. Sayın Başbakanımızın orada bir sözü olmuştu. Milleti sırtında taşıyanı millet de sırtında taşıyor. Maşallah katılım fazla diye bir hitapta bulunmuştu. Ben ona layık bir evlat olarak yürüyüp milletine katkı koyduğundan dolayı iş adamımıza da değerli eşlerine de canı gönülden teşekkür ediyorum. Okulumuzun inşallah üniversite camiamıza, Erzincan'ımıza hayırlar getirmesini diliyorum.
Hayata yeni başlayan yavrularımızın en iyi şekilde eğitilmesi, donanımlı hale getirilmesi için bu anaokulunun açılışını yapıyoruz. 250 öğrencimiz, 250 yavrumuz burada eğitim, öğretim görecekler. Anneleri, babaları işteyken, görevdeyken gözleri arkada kalmadan burada vakit geçirecekler. Türkiye nereden nereye geldi? Okul çağındaki çocuklara okul bulamazken, öğretmen bulamazken bugün hamdolsun okul öncesi yaşları okul hayatına hazırlayacak bu güzel tesisleri yapar hale geldi. Semiha Hanım Bir ilkokul öğretmeni ve meslek hayatında birçok gencin yetişmesine vesile oldu, önderlik etti. Mesleği bıraktıktan sonra, emekli olduktan sonra da o birikimini biz boşa çıksın istemedik. Ve yavrularımızın hayata en iyi şekilde hazırlanması için 81 ile 81 Anaokulu projesini onun himayesinde başlattık. Şu ana kadar 34 tanesi eğitime başladı. 15 tanesi bitti, başladı, açılış yapmadık. Büyük bir hızla bu proje devam ediyor ve çok büyük de bir mutluluk, memnuniyeti gittiğimiz yerlerde, illerde görüyoruz. Bu anaokullarına da o ilde terörle mücadelede şehit verdiğimiz kahramanlarımızın, aslanlarımızın ismini veriyoruz. Onları ismini orada yaşatmanın bilinciyle hareket ediyoruz. Kaya Çakır, Allah rahmet eylesin. Ömrü boyunca ilimize, hemşerilerimize hizmet etmek için bir genel meclis üyesi olarak çalıştı, çabaladı, gayret etti. Ben hatırlıyorum, hakikaten cenazesi de ona yaraşır bir şekilde büyük bir katılımla, sevgiyle gerçekleşti. Onun evladı Yavuz Çakır da boş durmadı. O da gayret ediyor. Ülke için, memleketimiz için üretmeye ve daha faydalı işler yapmaya gayret ediyor. Bu bağlamda kazanıyor. Kazanınca da hayır, hasenat işlerini de ihmal etmemek gerekiyor. Bugün değerli eşi hanımefendi Sibel Hanım, o da bir öğretmen. O da eğitim ordusunun bir mensubu. Onun adına böyle bir okulu yaptırıyor olması ayrıca bir kadir bilirlik, kadir şinaslık, kendisini bu ince düşüncesinden dolayı ayrıca tebrik ediyorum. Öğretmenlerimiz bizim baş tacımızdır. Doğunca, hayata başlarken ailemizden çok öğretmenlerimizle bir arada oluyoruz. Onların verdiği bilgilerle, onların öğrettikleriyle hayatımız şekilleniyor, geleceğimizi onlar inşa ediyorlar.
Öğretmenler Günü'nü az önce de söyledim. Bu hafta idrak ettik 24 Kasım'da ve bu vesileyle öğretmenlerimizin özellikle eğitim görevi sırasında şehit olan öğretmenlerimizi rahmetle anıyorum. Necmettin öğretmenimiz, Aybük öğretmenimiz, Mustafa öğretmenimiz, daha onlarcası. Sibel Çakır, Öğretmen Sibel Çakır Anaokulu üniversitemize, yavrularımıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Açılışı gerçekleştiriyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Ne? Yaptı.
Öğrettiklerini öğrendin mi?
Ördüklerini giydim giydim.
Ne örmesi canım? Hani öğretmiştim ya, kibar konuş.
Efendim, evet efendim, öyledir efendim.
Çok güzel. Aferin.
Evet efendim, öyledir efendim.
Bak şimdi Kara